TRT Çocuk ekranlarından hepinize mutlu akşamlar. Bugün 1 Nisan günlerden çarşamba. Her akşam olduğu gibi bu akşam da sizler için Türkiye'den ve dünyadan birbirinden ilginç, birbirinden güzel haberler hazırladık. Size özel tek haber programı Haberin Olsun başlıyor. İlk durağımız İzmir. İzmirli öğrencilerden oluşan robotik takımı bir oyun robotu tasarlamış. Ardından bir teknoloji haberi gelecek. Bilgisayar ekranından tokalaşmak artık mümkün. Sonra Ukrayna'ya uzanıyoruz. İç göçten etkilenen Ukrayna'daki arkadaşlarımızın sorunlarına kulak veriyoruz. Elbette daha fazlası da var. Haberlerimizi kaçırmayın. İlk haberimiz İzmir'den geliyor. İzmirli öğrencilerden oluşan robotik takımı robot oyuncularıyla başarıdan başarıya koşuyor. Son olarak da Ulusal Bilim Kahramanları Turnuvası'na katılmışlar. Detaylar haberimizde.
İzmirli 11 lise öğrencisinin kurduğu robotik takımı hazırladıkları oyun robotuyla yarışmalara katılıyor. Bu robot kaleye top atıyor ve halka topluyor.
Bu masada gol atıyoruz. Topu bir bölgeden atmamız gerekiyor. Halkaları almamız gerekiyor bir yerden ve bir kutudan ampulü çıkarmamız gerekiyor.
Öğrenciler robotlarının çalışma şeklini şöyle anlatıyor.
Bir beyinden oluşuyor. İki tane hareket motorumuz var buralarda. Robotumuzun duyu organları olan sensörlerimiz var dört tane de.
Robotik takımı bu robotlarıyla 11. Ulusal Bilim Kahramanları Turnuvası'nda birincilik aldı. Ekip 15 Mayıs'ta Kaliforniya'da yapılacak Dünya Şampiyonası'na hazırlanıyor. Hedefleri ise Amerika Birleşik Devletleri'ndeki şampiyonada dünya birinciliği.
Yeni parçalar yapacağız, yeni bakış açılarıyla bakacağız. Neleri geliştirebiliriz, neler daha iyi olabilir bu şekilde. Türkiye'ye birincilik getirmek istiyoruz açıkçası.
Robotik takımı bu projeleriyle geçen yıl İspanya'da yapılan bir yarışmada dünya üçüncüsü seçilmişlerdi.
Arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz ve başarılarının da devamını diliyoruz. Evet, şimdi sırada başka bir teknoloji haberi var. Birazdan böyle bilim kurgu filmlerinden hatırlayacağınız görüntüleri getireceğiz ekranlarınıza arkadaşlar. Artık bilgisayar ekranından tokalaşmak mümkün olabilecekmiş. Nasıl mı? Biz de çok merak ettik.
Bilgisayar ve haberleşme teknolojilerine öncülük edecek yeni bir gelişme yaşandı. Bundan böyle bilgisayar başındaki biri binlerce kilometre ötedeki arkadaşıyla el sıkışabilecek. Peki nasıl? İrlandalı bilim adamları tarafından geliştirilen özel bir eldiven sayesinde. Bu eldiven internet aracılığıyla kavrama, hareket ve cilt dokusu gibi özellikleri iletebiliyor. Eldivenin içine yerleştirilen motor ve basınç tıkaçları dokunma duyusunu karşısındakine aktarabiliyor. Buluş henüz ilk evresinde. Çalışmalar sürüyor. İleriki evrelerde eşyalar ekran yoluyla bir yerden bir yere gönderilebilecek.
Suriyeli arkadaşlarımız gibi dünyanın başka ülkelerinde bulunan mülteci çocuklar da çeşitli sorunlarla karşı karşıya. Sıradaki haberimiz Ukrayna'da bulunan mülteci çocukların karşılaştıkları sorunlar hakkında.
Geçen yıl komşumuz Rusya'da Kırım bölgesindeki çatışmalar nedeniyle bir iç göç yaşanmıştı. Bu göçler Batı Ukrayna'daki okulların öğrenci sayısında büyük artışa neden oldu. Neredeyse her okulda Kırım'dan gelen mülteci çocuklar var. Batı Ukrayna'daki Lviv şehrinde bir okuldayız. Kırımlı göçmen çocukların yaşadığı sorunları dinliyoruz. Nikita Akafonov ailesiyle birlikte Lviv'e yerleşmiş. Nikita'nın ana dili Ukrayna dili. Ukrayna dili Rusça'ya benzer farklı bir dil. Fakat Lviv'de ana dil Rusça ve okullarda Rusça eğitim veriliyor.
Я сначала немножко боялся, что буду разговаривать только на русском и будут какие-то, можно сказать, терки, но на второй день уже полностью почти вольно разговаривал на украинском.
İlk başta sadece Rusça konuşmam gerekecek diye korktum. Ama buradaki ikinci günümde özgürce kendi dilimde konuşabiliyordum.
Peki okulun eski öğrencileri yeni arkadaşlarını nasıl karşılamış?
После Майдана, после переселения мы поняли, что в принципе все абсолютно единой мысли <laughs> относительно этого конфликта.
Yeni evler, yeni arkadaşlar, yeni okul ve tümüyle yeni bir hayat. Doğal olarak onlar için yeni bir durum.
Kırımlı arkadaşlarımızın yeni hayatlarına uyum sağlamaları için okullarda çeşitli eğitim çalışmaları yürütülüyor.
Bu hafta Kütüphaneler Haftası. Kütüphaneler için öğrencilerin ikinci evi de diyebiliriz. Geçenlerde de bir kütüphaneye konuk olmuştuk. Şimdi arkadaşlarımızla teknolojinin okuma alışkanlığımız üzerindeki etkilerini konuştuk. Bakalım neler söylemişler.
30 Mart 5 Nisan tarihleri arası kütüphane haftası demiştik. Peki ama sürekli değişen ve gelişen teknoloji acaba bizim kütüphanelere gitme alışkanlığımızı, kitap okuma alışkanlığımızı nasıl etkiliyor? İşte bugün arkadaşlarımla bunları konuşacağız. İremciğim, bu teknoloji acaba bizim kitap okumamızı, kütüphanelere gitmemizi nasıl etkiledi sence?
Şimdi teknoloji geliştiği için internetten hemen bulabiliriz aradığımız kitabı. Ama kütüphaneye gidip canlı canlı ellemek, araştırmayı öğretir. Hem göz sağlığımızı da bozabilir internet. Ama kütüphanede bize bir şey olmaz. Tabletten kitap okurken mesela şarjı bitiyor. Ondan sonra şarja takmakla uğraşırken işte dikkatim dağılıyor. Kitabı okuyamıyorum ama normal kitaplarda daha güzel işte sonuna kadar bitirip okuyabiliyorum.
Ben bilgisayardan ya da tabletten kitap okumak istemem ama gerçek kitap okumak isterim.
İşte ne kadar güzel değil mi? Kitap hemen burada da devreye giriyor. İlle de herkese bir bilgisayar düşmek zorunda değil ama herkese bir kitap ne oluyor?
Kalıyor.
Mutlaka kalıyor.
Gerçek kitaplardan okuyunca rahat oluyorum. Kitap okuyunca uykum geliyor, rahatça da uyuyabiliyorum.
Gerçek kitapların bir de böyle bir etkisi var. Yatmadan önce ne güzel olur değil mi?
Evet.
O zaman yatmadan önce herkese böyle bir tane tavsiye edelim mi?
Bence de.
Mesela evde o kitabı bulamazsak direkt kütüphaneye gidip kütüphaneden istediğimiz kitabı bulup okuyabiliriz.
Mayacığım, evde kütüphaneniz var mı?
Evet, bir tane kütüphane var, çok büyük. Annem babam çok kitap okumaya meraklı olduğu için ben de çok seviyorum kitap okumayı. Her akşam ailece bir kitap okuma saatimiz var. Oradan kütüphaneden istediğimiz kitapları alıyoruz. Geçiyoruz salona, okuyoruz hep beraber.
Ben arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hem bu güzel sohbetlerinden dolayı hem de sınıflarındaki kitaplıklarından, o küçük kütüphanelerinden dolayı. Peki Zeynep'ciğim, bu kütüphanenizi siz mi oluşturdunuz?
Evet, herkes evinden kitap getirdi. Herkes istediği kitabı okuyor.
Ne kadar güzel ve böylelikle de sınıftaki kütüphanenizi siz yapmış oldunuz.
Evet, biz yapmış olduk.
O zaman buradan da hemen söyleyelim mi?
Olur.
Olur, hemen söyleyelim o zaman. Sizler de isterseniz evinizde kütüphanenizi oluşturabilirsiniz. Küçük de olsa sınıfınızda kütüphanenizi oluşturabilirsiniz. Herkes bir kitap getirdiği zaman ne oluyor?
Kütüphane oluyor.
Kütüphane oluyor ve bol bol okumuş oluyoruz. Evet, teknoloji de çok güzel bir şey ama kitap okuma alışkanlığımızı ve kütüphanelerimizin kıymetini de bilelim diyoruz. Hadi bir de sevgiler gönderelim.
Uzay çalışmaları hızla gelişiyor. Her geçen günde ilginç haberler alıyoruz. Evet, hatta başka gezegenlerde hayat var mı bu konu hala tartışılıyor ve artık yavaş yavaş gündemimize gelmeye başladı uzay seyahatleri de. Şimdi sıradaki haberimiz Türkiye'de bu alanda başlatılan yeni bir proje hakkında.
Gelişmiş ülkeler insanları uzaya taşıyacak yeni araçların hazırlıklarına başladı. Türkiye'de kendi uzay aracını üretmek için harekete geçti. TÜBİTAK'ın bu amaçla hazırladığı Thor isimli proje efsanevi bir karakterin adını taşıyor. Projede öncelikle uzay araçlarının atmosferden rahat geçmesi için neler yapılması gerektiği ele alınacak. Sürtünmeden kaynaklı ısınmaların en aza indirilmesi için çalışmalar yapılacak. İlk çalışmalar uzay mekiklerinin yüksek ısıdan nasıl korunacakları sorusu etrafında gelişecek. Thor ekibinin ilk hedefleri şunlar: uçuş performansının arttırılması ve sorunsuz bir atmosfer geçişinin sağlanması.
Ve sırada kısa haberler var. Bakalım kısa haberlerde hangi başlıklar yer alıyor?
Konya Karapınar'da bir grup lise öğrencisinin buluşu orman yangınlarının önlenmesinde kullanılacak. Arkadaşlarımız mısır tanelerinden ürettikleri yalıtım malzemesiyle TÜBİTAK'ın proje yarışmasında derece aldılar. Yozgat Bozok Üniversitesi öğrencileri köy okullarına kütüphane kuruyor. 2 yıl önce başlatılan kampanyada şimdiye kadar 7000 kitap toplandı. Biri Amerikalı, diğeri Rus, iki kozmonot Uluslararası Uzay İstasyonu'nda 12 aylık bir görev turuna çıkıyor. Bu tur istasyonda tek seferde gerçekleşecek en uzun süreli kalış olacak. Amerikalı bilim adamları karanlıkta görmeyi sağlayan damla geliştirdi. Çalışmanın gece kurtarma çalışmalarına yardımcı olması bekleniyor.
Ve haberlerin ardından hava durumuna bağlanıyoruz.
Marmara bölgesi yağmurlu. Ege bölgesi yağmurlu.
İç Anadolu bölgesi yağmurlu. Karadeniz bölgesi yağmurlu. Doğu Anadolu bölgesi yağmurlu. Güneydoğu Anadolu bölgesi bulutlu. Akdeniz bölgesi yağmurlu. Haberin olsun herkesin çok sevdiği TRT Çocuk Dergisi'ni sizlere armağan ediyor. Tabii ki bunun için bizi arayıp günün konusu hakkında fikirlerinizi paylaşmanız gerekiyor. Haberiniz olsun.
Bu akşam Ankara'dan muhabirimiz Gülsen Nur Küçüközen'le sohbet edeceğiz ama öncesinde haftanın konusunu bir öğrenelim.
Konumuz Kütüphaneler Haftası.
Gülsen'cim merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Teşekkür ediyoruz Gülsen'cim. Sesini duyduk, daha iyi olduk. Öncelikle haftanın konusuna geçmeden önce Ankara'da hava durumu nasıl? Hemen alalım senden.
Ankara'da bazenleri hava güneşli oluyor.
Hı hı.
Bazenleri yağmurlu oluyor. Yani değişken.
Yani evet, doğru söylüyorsun. Tam bahar havaları, işte tam hastalık havaları, dikkat ediyor musun peki?
Evet.
Evet, peki şu an hava nasıl?
Şu an hava iyi.
İyi, çok güzel. Peki Gülsen'cim hemen haftanın konusuna geçiyoruz. Kütüphaneler haftasındayız. Sen kütüphaneye gider misin ve ne sıklıkla gidersin?
Yani ben öyle çok gidemiyorum. Ben bazen vakit buldukça gidiyorum, evet.
Ama gidiyorsun. Vakit buldukça gidiyorsun. Peki kütüphanelerde vakit geçirmeyi sever misin? Neler yaparsın?
Seviyorum. İşte kitap okuyorum.
Başka?
Bilgi ediniyorum, araştırma yapıyorum.
Peki Gülsen'cim kütüphanede ders çalışırken, kitap okurken nelere dikkat edersin? Kimseyi rahatsız etmemek adına tabii ki.
Öncelikle sessiz olmamız gerekiyor.
Çok doğru.
Sessiz yürümemiz gerekiyor. Başkalarını rahatsız etmememiz gerekiyor.
Aynı zamanda biz de çalışırken rahatsız olmak istemeyiz, değil mi? Seni de rahatsız eder şimdi biri konuşsa yüksek sesle.
Evet.
Kendimize yapılmasını istemediğimiz bir şeyi başkasına da yapmamalıyız ve saygılı olmalıyız. Peki kütüphaneler neden önemlidir? Son olarak da bunu alalım senden.
Orada araştırma yapıyoruz, bilgi ediniyoruz. Yani güzel bir yer.
Tavsiye ediyor musun arkadaşlarımıza, gitsinler mi?
Evet, gitsinler bence.
Peki, çok teşekkür ediyorum yorumların için Gülsen'cim. Kendine çok iyi bak. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kal. Evet arkadaşlar, bize ayrılan sürenin de sonuna geldik. Bizlere elektronik posta adresimizden ulaşabilirsiniz. Biliyorsunuz haberinolsun@trt.net.tr. Artık yavaş yavaş uyku vakti de geldiğine göre size ninnilerle veda ediyoruz. Hoşça kalın.